Ormus Gold, unutkanlık, Alzheimer, Parkinson, anksiyete gibi psikolojik sorunlar için, bipolar, şizofren, baş ağrısı, migren, beyin kanaması riski, beyinde kan akışını düzenler, beyni temizler, aratır, felç, tansiyon, kalp damar rahatsızlıkları, antioksidan, serbest radikalleri yok eder. Saç dökülmesi, stres, uykusuzluk, yorgunluk, cinsel yetersizlik, üzüntü, sıkıntı, madde bağımlılığı, alkol, sigara vesaire gibi. Sigaradan tiksiniyor vatandaş. Çünkü beyinde hücrelerin D N A'sını, R N A'sını tamir ediyor. Daha önce bağımlı olduğu maddeye tiksinti uyanıyor. Öğrenciler ilkokuldan üniversiteye kadar beyni temizlediği, arıttığı için konuya odaklandırıyor, hafızayı güçlendiriyor. Yaraların iyileşmesini hızlandırıyor. Normal olarak insan beyni saniyede üç milyon nörotransmite gönderir. Yani kodlu mesaj. Görevin şu, şunu şunu yap. Fakat yanlış beslenme, kimyasal ilaç kullanma, hazır gıdalardaki kimyasallar, havadaki kimyasallar, sudaki kimyasallar, tüketmiş olduğumuz gıdalardaki kimyasallar vesaire vesaire ne oluyor? Beyinde, lenf sisteminde, sinir sisteminde yoğunlaştığı için beynin fonksiyonları yavaşlıyor. Ormus Gold kullandığınızda birleşimindeki bor monoatomik halde beyindeki ağır metalleri, kimyasalları temizliyor. Çinko üç yüz çeşit enzimin oluşmasında kofaktör, anahtar. Magnezyum dört yüz çeşit enzimin oluşmasında anahtar rol oynuyor. Çinko eksikliği demek bağışıklık sisteminin çökmesi demek. Magnezyum eksikliği demek kramp demek vesaire vesaire bir sürü sorun demek. Ormus Gold kullandığında kişi saniyede üç milyon değil on milyon, yirmi milyon, otuz milyon nörotransmitter gönderir. Çünkü temizlendiği zaman şak şak saniyede iletir. D N A'nın fonksiyonlarını on bin kat artırır diyor Avrupalı ilim adamları, Amerikalılar diyor. Ben demiyorum yani. Test yapmışlar. Evet. Buradaki Ormus Gold monoatomik olduğu için maddenin en küçük hali nereye? Nasıl işlev görür? Bir, hücre içerisine girer. Hücre çekirdeğine girer. Çekirdeğin çekirdekçik. Çekirdeğin içinde kromozom, kromozomda D N A, D N A içinde gen, gen içinde amino asit, amino asit içinde element. Elemente kadar ulaşır. Çünkü pikometre. Pikometre boyutta. Bazıları altın suyuyla karıştırıyorlar. Altın suyu istiyorum ben. Altın suyu nanometre boyutta. Nano. Yani o hala metalik. Hücre içerisine nüfuz edemez. beş ila elli nanometre boyutta olduğu için altın suyu Ormus Gold'la, monoatomikle karşılaştırılamaz. İkisini on milyon defa büyütseniz altın suyu, yani koloidal altın futbol topu kadarsa Ormus Gold toplu iğnenin ucu kadar bile değil. on milyon defa büyüttüğümüzde. O nedenle herhangi bir insan bünyesinde, hücresinde, D N A'sında, kromozomda, yapısında, dokusunda zarar vermeden her tarafa girer, çıkar, işlevini görür. Koloidal öyle değil. Hücrenin içerisine girmek için hücreyi zorlar. Giremez de zaten. O nedenle altın suyu, koloidal altın kullanmaya gerek yok zaten Ormus varken. Bu monoatomik.